Merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi beş haftanın ikinci dokunulmazlığı ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte dokunulmazlık kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor iki bin yirmi beşte erkek eleme haftasının ilk dokunulmazlığını kırmızı takım kazanmış ve mavi takımdan Sedat haftanın ilk eleme adayı olmuştu. İkinci dokunulmazlık öncesi kadın elemesi gerçekleşecek. Meryem Sevgi arasında kaybeden Yağmur'la düello finali oynayacak ve çok yüksek ihtimalle Yağmur adaya veda eden isim olacak. Haftanın ikinci dokunulmazlığına geldiğimizde oyun kara parkurunda oynandığını görüyoruz. Fragmanda halka atış yapıldığını ve basket sepetlerinin içerisinde küplerin olduğunu görüyoruz. Halkalarla küpleri vurarak basket atmaya çalışıyor olabilirler. Son eleme ve değişikliklerden sonra kırmızı takımın erkekleri daha güçlü oldular. Mavi takıma erkekler turlarında üstünlük kurmaya başlamışlardı. Bunun devamı gelecektir. Kadınlarda ise mavi takımın bir üstünlüğü vardı ancak son dönemde kırmızı takım biraz toparlanmaya ve o üstünlüğü hafif hafif kırmızı takım almaya başladı. Bu yüzden haftanın ikinci dokunulmazlık oyununda kırmızı takımı kazanacağını ve Batuhan ile Volkan'ın da potada olacaklarını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ikinci dokunulmazlığını hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.